Nasıl? Hepsi 90 değil mi?
Atma, atma, hesabını tuttum ben. 3.90, 2.80, 1.70. Bu işte burada bitmiş. Hadi çalışalım biraz.
Ne oluyor bu zil ne?
Biri geliyor galiba, sen dur ben bakayım. Eyvah, eyvah babam geliyor. Çabuk dekorlar tornisler.
Babam mı?
Topları topla. At at at. Tut perdenin ucundan. Kapa kapa kapa, tamam. Tamam, kahveleri yerine koyalım. Tamam.
Hey gitarın!
Tamam tamam, güzel. Yerine koyduk. O da tamam. Dolabı çevir. Kitabımızı alalım. Fiziksel basınç gücünün bileşiminde daima H2O F 3 4 ve fiziksel basınç gene ikisi gerçekleşir.
Merhaba çocuklar.
Aa, babam gelmiş.
Aferin, aferin çocuklar. Doğrusu ikinizin bir arada bu kadar iyi çalışacağınızı hiç tahmin etmiyordum.
Sağ olun.
Bu nedir evladım?
Bunlar kimya deneyleri baba. Ham maddelerin üzerinde bulunan artı 004 bakterilerinin 320 Fahrenheit ısısındaki sülfürik asitle karbon monoksitin analizinden meydana gelen HO, H2 negatif elementinin bakteriler üzerinde gösterdiği etkiyle mal daha kaliteli çıkmaktadır.
Aferin, bravo oğlum. Şimdi artık ailece ehya olacağız. <laughs>